Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, STK'ların ve siyasi partilerimizin kıymetli başkan ve yöneticileri, basın emekçilerimiz ve Çekmeköylü komşularımız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün burada yalnızca bir siyasi parti meselesini değil, ülkemizin demokrasi tarihine kara bir leke olarak geçen çok ciddi bir süreci dile getirmek için söz almış bulunmaktayım. İstanbul İl Başkanlığımıza kayyum atanması, delegelerimizin özgür iradesini yok saymak, halkın örgütlü gücünü gasp etmektir. Bu yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi'ne değil, bütün siyasi partilere, bütün demokratik yapılara ve en önemlisi halkın iradesine yapılmış ağır bir müdahaledir. Demokrasiye yönelik baskılar yalnızca kayyum atamalarıyla sınırlı değildir. Hepimiz görüyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu, Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz, bürokratlarımız, haksız davalar, siyasi yasak tehditleri, gözaltılar ve tutuklamalarla sindirilmek istenmektedir. Bütün bunlar Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve halkın iradesini yok sayma girişimidir. Oysa hukuk bir partiyi zayıflatmanın aracı haline getirilemez. Demokrasi talimatla askıya alınamaz. Değerli meclis üyeleri, ülkemizin siyasi tarihinde halkın iradesine birçok müdahale yapılmıştır. Bu müdahalelerin çoğu askeri darbeler altında gerçekleşmiştir. 27 Mayıs, 12 Mart, 12 Eylül gibi. Fakat halkın iradesine her zaman sadece asker eliyle değil, yargı eliyle de müdahale edilmiştir. Bu bir yargı darbesidir. Yargının bağımsızlığını kaybedip yürütmenin kontrolüne girmesi, tarafsızlığını yitirip siyasi iktidarın uzantısı gibi çalışması, atamalar, davalar ve kararlar üzerinden siyasetin ve toplumun dizayn edilme çalışılması. Bütün bunlar yargı vesayetinin ve yargı mühendisliğinin açık göstergeleridir. Bugün ülkemizde adalet arayışı yargı mühendisliği adı verilen bir anlayışla gölgeleniyor. Yargı mühendisliği <clears throat> hukukun üstünlüğünü değil, iktidarın çıkarlarını önceleyen, yargıyı siyasetin aparatına dönüştüren bir müdahaledir. Oysa unutmayalım ki adalet toplumun ortak vicdanıdır. Mühendislik hesaplarıyla şekillendirilmiş bir yargı